Veteriner hekim Yunus Baydar, aynı zamanda Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği Başkanı. Şu anda bir köyümüzdeyiz. Ee, yaklaşık yirmi gün önce ilimizde şap hastalığı başladı. Şu an gözüken tip ülkemizde e, yaklaşık bir elli yıl önce gözükmüş. E, ilk defa S A T bir denen tip, tip e, şeyde tespiti de yapıldı. E, bu hastalık şu anda ilimizde, merkezde, Göle'de, e, işte merkezin Hoçvan bölgesi, Düz Ardahan her, her tarafında şu an yayıldı. Çok hızlı yayılıyor maalesef. Çok hızlı. Yani bir üç yüz hayvanlık bir sürüye iki üç gün içerisinde bütün hayvanlara bulaş oluyor. Ee, bununla ilgili e, tabii ki bakanlığın e, aşı üretimi oldu. Ancak hastalık bulaştığı için e, hasta hayvanlara bu aşının yapılma şansı yok. Aşı yapıldıktan sonra da en az on beş gün geçmesi gerekiyor ki aşının bağışıklık oluşturup koruma sağlaması. Maalesef bu sürede bulaşma süresiyle birlikte yetişmediği için e, hayvanlarımızda önemli kayıplar yaşadık, yaşıyoruz hala daha. Bulaşmayan köylerimiz var, oralara da bulaşıyor. İşte e, hayvanlarımız yürümekte, ayak problemi başladı. Memeleri işte e, maalesef süt yok, memeleri yara, veziküller oluşuyor, veziküllerden sonra yaralar. İşte ağzı salya akıyor, ot yeme konusunda sıkıntıları var.